Geçen hafta vlogları izledim. Kütüphanelerde ders çalışmıyorsunuz arkadaşlar. Çok ciddi. Yani verimli çalıştığınıza inanmıyorum kütüphanelerde. Bak gidiyorsunuz, evde imkanı olmayan, evde ortam olmayanların kütüphaneye gitmesine bir şey demiyorum. Yani evde odası yoktur, ev kalabalıktır, masası yoktur. Tamam, bu çocuk gitsin kütüphanede çalışsın. Ama evde odanız varsa, çalışabiliyorsanız, masanız varsa niye gidiyorsun? Yani evde ders çalışmanız daha güzel, daha verimli olur. Gidiyorsunuz kütüphaneye. Orada genellikle birazcık ders çalıştıktan sonra arkadaşlarınızla kahve molası veriyorsunuz, çay molası veriyorsunuz. Genellikle ortam yapıyorsunuz. Bu sırf bu ortam için gidiyorsunuz kütüphanelere. E, sene sonunda da başarısız oluyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki çalıştım ama olmadı. Ya çalışmadınız. Kendinizi kandırmayın. Dost acı söyler. O yüzden arkadaşlar bakın tekrar ediyorum. Kontrollü gidin dememin nedeni bu. Ekim ayı içerisinde haftada bir T Y T yapıyoruz düzenli olarak. Kendi imkanlarımızla da yapabiliriz. Bir kurumdan faydalanabiliriz bu konuda. Denemelere de girebiliriz. Ne kadar çok deneme yaparsanız, haftada bir tabii ki yaparsanız iyi. Çok da fazla yapınca ders çalışmıyorsunuz çünkü. Eğer netler artmıyorsa çalışma şeklinizi mutlaka kontrol edin. Hocam ben kütüphaneye gidiyorum ama netlerim artmıyor. İşte kütüphaneye gittiğin için. Demek ki o kütüphaneye gitmek sana faydalı değil. Bırak. Bu birinci hata. Ha ama şunu da söyleyeyim. Kütüphaneye gidip bundan faydalanan da var. Mesela bazı çocuklarda şöyle oluyor. Herkes için motamot bir şey söyleyemem yani. Bazı öğrenciler etrafında çalışanları görünce daha iyi çalışıyorlar. Buna lafım yok. Gerçekten bazı öğrenciler etrafında böyle çalışan kişileri gördükleri zaman daha çok motive oluyorlar. Kabul ediyorum. Onların gitmesi lazım. Ama dediğim gibi kütüphanede boşa vakit harcayan çok öğrenci var. Bu bir. İki, sabahlayan gençler. En büyük hata. Arkadaşlar sabahlamayın. Çok ciddi. Bak bu sınava saat onu çeyrek geçe gireceksiniz. T Y T'de, A Y T'de onu çeyrek geçe. Dolayısıyla sizin o saatlerde uyanık olmanız gerekiyor. E siz önümüzdeki iki yüz elli dokuz gün boyunca sabaha kadar ders çalışırsanız, sabah saatlerinde de uyursanız sınavda başarısız olursunuz arkadaşlar. Vücut saatiniz bir kere kalkmaz. Tamam mı? O yüzden size tavsiyem on iki bir en geç yatıyoruz. Hatta bana kalsa on iki. Ben de öyle mesela. Kış saati on iki, yaz saati birdir bende. Bilenler biliyor. Yayını bile bırakırım yani. on iki birde keserim. Yani size de tavsiyem bu. on ikide yatın, birde yatın. En geç on iki bir gibi yatın. Akşam sabahta yedi sekiz gibi ayakta olun. Herhangi bir işiniz yoksa dokuz on iki arası bence en verimli saat ortalama. dokuz on iki arası güzel çalışın. Özellikle de matematiği dokuz on iki yapın. Ben koçluğumdaki neredeyse her öğrencimde dokuz on iki matematik. dokuz on iki matematik. Boşsanız eğer dokuzdan on ikiye kadar matematik çalışın. Şu günlerde T Y T çalışın tabii ki. Ekim ayı boyunca T Y T'ye önem veriyoruz. T Y T netlerimizi altmışın üstüne çıkartmaya çalışıyoruz. Oradan sonra çalışmalara devam edin. Şimdi Ramazan'da bunu engelleyemeyeceğiz. Sabahlayacaksınız biliyorum ama boşa gidecek vakit. Hele de okuyan grup, dershanesi olan grup. Bak sabaha kadar oturuyorsun, üçe dörde kadar oturuyorsun. Ondan sonra gidiyorsun dershanede uyuyorsun. Ondan sonra gidiyorsun okulda uyuyorsun. Okuldaki dersi dinlemiyorsun. Okuldaki hocayı dinlemiyorsun. E bu sefer dersten kaçıyorsun. Hocam ben kendim hallederim diyorsun. YouTube'daki videoyu izleyerek olur diyorsun ama olmuyor. Yani o yüzden bir düzene girmen gerekiyor. Uyku saati ilk düzeltmen gereken şey. Lütfen arkadaşlar yine vlogları izlemeye devam ediyorum.
Vloglara baktığım zaman da gördüğüm en büyük iki tane eksik var. Bir, kütüphanede verimli çalışılmıyor. Boşa giden zaman oluyor kütüphane. Çalışmış gibi geliyor sana. Diyor ki yedi saat çalıştım ama bence çalışmıyor ya da verimli çalışmıyor. İki, uyku düzeni çok çok önemli. Sabahlayan arkadaşlar bunun zararını sınavda çekecekler. O yüzden bizim size tavsiyem bu. Bazıları da şöyle diyor: hocam ben şimdilik ikiye üçe kadar oturayım ama sınava bir hafta kala düzeltirim. Bir hafta kalayla düzelmiyor arkadaşlar.